Çocuklar kendi kendilerine ne yapıyorlar? Ey, eğlenirken zil çaldı. Koşun bakayım kim geldi? Kim geldi? Bakayım kim geldi?
Gel paylaş.
Kim gelmiş?
Paylaş.
Aa, palyaço gelmiş. Aa, palyaço! Sen nereden çıktın? Aa, çocuklar! Bu yaramaz palyaço nereden çıktı? Sizinle oynamaya gelmiş. Palyaçonun burnuna takmış. Palyaço nereden geliyor? Palyaço sen neye bindin?
Hey,
Aa, traktöre binmiş. Siz traktörü itin, palyaço gidebilsin. Hadi traktörü itin. Ay, bırakmıyorlar palyaço gitsin.
Bırakın.
Fatih Selim, itsene arkadan gitsin palyaço.
Arkadan it, arkadan.
Traktörü. Sen in o zaman, sen Fatih Selim'i it palyaço. Hadi sen it Fatih Selim'i. Aa, oley, çok eğlenceli. Oo, yastıklara kadar çıktı.
Aa, uçak bozuldu. Bir oldu.
Uçak bozuldu. Evet, yastıkların üstüne, uçağın üstüne çıktı traktör.
Bir daha yaparız değil mi?
Aa, ne getirdin? Palyaço bu sefer tamir seti getirmiş. Aa, tamir malzemeleri de mi varmış onun? Aa, Fatih Selim tamir malzemelerini aldı geldi. Hadi traktörü tamir edelim. Hadi traktörü tamir edelim.
Bye.
Palyaço traktörü tamir et. Burnunu mu arıyorsun? Burnun mu kayıp? Aa, palyaçonun burnu kaybolmuş. Hadi tamir edelim traktörü. Traktör. Aa, traktör devrildi. Aa, devrildi.
Aa, ben traktörü bozuyorum.
Bakın. Traktör devrilmiş.
Ben, ben traktörü bozuyorum.
Palyaço. Ne? Traktörü mü bozuyorsun? Aa, bakayım. Bakayım matkapla tamir ediyormuş Fatih Selim. Aa, palyaço yardım etsene sen onlara bak. Şöyle çevirelim bunu. Heh. Şimdi neler yapıyorlar bakalım. Yeniden çalışabilir duruma getirin, tamam mı çocuklar? Heh, tamam, hepsini yapın.
Aa, bu, bu, bu,
Bak burada tamir setinde bir sürü şeyler var.
bu da bozuldu.
O da mı bozulmuş? Aa, bak gel gel.
Hadi bunu alayım.
Gel buraya getir o tamir aletlerini. Bunu da düzeltelim. Bunu ters çevirip arkasından tamir edelim hadi. Tersinden tamir edelim.
Vur.
Heh, çevirin onu. Çevirin.
Tamam.
Aa, tamam. Hadi şimdi tamire başlayın çocuklar. Bakayım. Bakayım Fatih Selim onu nasıl? Onu yapıyor. Bir sürü alet getirmiş palyaço. Tamam, hepsini kullanın.
Bunu.
Tamam. Eskisi gibi çalışabilir duruma gelsin, tamam mı Yusuf? Fatih Selim sen de düzelt. İkisini de tamir edin. Bak iki tanesi de durmuş burada, bozulmuş. Ters dönmüşler. Palyaço sen de onlara yardım etsene.
Boyunu açacağım.
Seni yaramaz.
Boyunu açacağım tekerleği.
Boyunu mu? Tekerleğin boyunu mu?
Evet, boyun On bir.
Aa, on bir mi? Ne yapıyor? Seni yaramaz. Ne yapıyorsun sen orada? Aa! Şu yaramazlara bakın. Tamir yaparken şu hale bakın. Siz tamirinize dönün bakayım. <laughs> Palyaço sen çok yaramazsın. Çocukların tamir yapmasına izin vermiyor musun? Hadi gelin burayı tamir edin. Bak Fatih Selim çok becerikli. Oo, Fatih Selim çok becerikli.
Ucu kırıldı.
Aa, hemen düzelt onu.
Hayır.
Çıkıyormuş o, kırılmamış. Fatih Selim düzeltsin onu. Hadi.
Ben düzeltirim.
Tamam. Hadi bakalım düzeltin siz bunu. Şimdi ters çevirin.
Düzelttim.
Tamir oldu. Ay <laughs> kaçırdı gene. Gene kaçırdı onu. Ay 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 kaçırıyor. Arabasını kaçırıyor. Ay ay ay.
Dur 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 dur.
Hadi düzeltelim bunu artık, bence oldu. Bence düze çevirelim. Hadi çevirelim çevirelim. Çevir anneciğim yavaşça yavaş.
Dur dur. Şurada, şurada bozuk bir yer var.
Onu da yap tamam. Fatih Selim kenara çekil birazcık da bunu düzeltelim.
Tamam.
Heh. Şimdi traktörü de düzeltin.
Tamam.
Traktörü de düzeltin.
Oldu hayır.
Evet. Koltuğu gitti koltuğu. Koltuğunu takın.
Hayır düzeltiyorum.
Yusuf. Tamam düzelt ve koltuğunu tak. Al bakalım. Ay yine kaçır. <laughs> Tamircileri neden rahat bırakmıyorsun palyaço? Sen ne kadar yaramaz bir şeysin. Hadi bunu da düzelt artık. Hadi palyaço palyaço. Nereye kaçtın? Gel buraya. Bunu düzelt. Hadi bunu düzeltelim.
Ben deliyorum.
Oldu hayır.
Bu artık tamir oldu.
Ben kanadı deliyorum.
Ha, kanadı da mı düzeltiyorsun? Gel bunu düzelt hadi.
Hayır oldu.
Şunu düze çevir.
Hiç ama hiç o.
Heh. Oldu oldu. Bu da düzeldi. Bakayım. Çok güzel oldu. Ay ikisi de eski güzelliğine kavuştu. Artık bozuk değiller. Kullanabiliyor. Enes kaçırıyor sizin tamir ettiğiniz şeyi. Ay Enes yine kaçırıyor. Ben böyle palyaço görmedim ya, ne kadar haylaz. Arkadaşlar bana bir bakar mısınız?
Dur dur.
Bana bir bakar mısınız?
Dur.
Kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay Yusuf. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay palyaço. <laughs>